Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cem. Bugün sizlere yüzde yüz kendim kurguladım, hiçbir yerden alıntı yapmayarak yüzde yüz kendim ürettiğim hikayelerimi anlatmaya çalışacağım. Şimdi kanalımın versiyonunu biraz değiştirdim ben. Önceki videolarımdan da hatırlarsanız spor videoları, sağlık videoları çekmiştim. Şimdi kanalımı başka bir açıdan düzenlemeye çalışacağım elimden geldiğince. Bir sürü video atmaya çalışacağım hikayeleri kafamda kurguladıkça, size anlattıkça. O zaman hazırsanız başlayalım. Amcamla spor lüks bir arabanın içindeydik. Zikzaklar çizerek orman yollarında ve sokak yollarında ilerliyorduk. Çevreme bakındığımda aa, öyle şeyler görüyordum ki değişik, çok değişik görünümlü köpekler görüyordum. Bunlar zombi köpeklere benziyordu sevgili seyirciler. Çok iri yarı, oldukça gri, tüysüz, çok ilginç köpeklerdi bunlar. Aa. Daha sonrasında kendimi öyle bir süpermarkette buldum ki bu süpermarket adeta sıra dışıydı. Şöyle geldim, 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 geldim. Bakınıyorum şöyle bir reyona yaklaştım. Orada sıra dışı inanılmaz acayip değişik bir elma gördüm. Bu elmanın üzerinde çok şiddetli bir şekilde neon kırmızı renkler, ayrıca bembeyaz da çubuk şeklinde çizgiler vardı. İlginç geldi değil mi sevgili seyirciler? Aynı zamanda bazen de kendimi o kadar değişik kafelerde görüyordum ki bu kafelerin içinde çok değişik çikolatalar vardı böyle. Kurabiyeler içinde bol çikolata sosu kurabiyeler. Aman aman nasıl canım çekiyordu bir bilseniz var ya onlardan yemeği. Öyle bir canım çekiyordu ki anlatamam. Buraya kadar böyle. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum değerli takipçilerim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın efendim.